Aa, güneş vurdu çok kötü yüzüme. Herkese yeniden merhaba. Bugün bir video çekiyorum. Bu video hepimizi çok yakından ilgilendiren, yani benim abonelerimin yüzde yetmişlik bir kısmını çok yakından ilgilendiren, konuşmamız gereken, sizin beni anlayabileceğiniz, benim sizi anlayabileceğim çok samimi, çok güzel <laughs> bir konudan bahsedeceğim. Hepimizin ortak paydası olan özel günler. Bu özel günler hakkında konuşmaktan çekiniyor musunuz bilmiyorum ama bence çekinecek hiçbir şey yok. Çok doğal bir şey. Ben de küçükken ilk olduğum zamanlarda bir çekiniyordum. İşte marketten alırken utanıyordum. Siyah poşete koysak mı falan diyordum. Eminim ki siz de böyle şeyler yaşamışsınızdır. Bunu konuşabiliriz rahatça. Ben kendimden örnekler vererek e, konuşmak istiyorum bu konu hakkında. Büyük ihtimalle birçok şeyi ortak yaşıyoruzdur. E, mesela ben özel günlerimde nasıl oluyorum? Biraz bundan bahsedelim. Çok da sevimsiz olmuyorumdur yani. Arkadaşlarıma göre bayağı şanslıyım çünkü e, böyle hastanelik bir ağrım olmuyor hiçbir zaman. Benim çok yakın arkadaşlarımın çoğu böyle iğne falan <laughs> vurdurmadan o günü atlatamıyorlar gerçekten. O yüzden bayağı bir şanslıyım. Tabii ki benim de ağrım oluyor. İlk gün ve ikinci gün özellikle bayağı bir ağrım oluyor ama böyle sanki bir maraton koşmuşum gibi her yerim ağrıyor falan. Dökülüyorum yani. Bana böyle oluyor ama bence çok da sevimsizlik yapmıyorumdur gibi geliyor. Bir de diyorum ki yakın çevremdekilere soralım.
Özel gün?
Hmm.
Özel günler hakkında. Öf. Yani iki kadınla yaşıyorum. Gerçekten olmuyor ya. Yani çekilecek dert değil.
Hmm.
Olmuyor abi. İki kadın. <laughs>
Bu konu hakkında sıkıntı vermiyorumdur. Aslında bayağı böyle moralim bozulduğu oluyor.
O bura kesilir.
Onların dürüst cevaplarını alalım <laughs> istiyorum. Bakalım ne diyecekler.
Hani şuranıza bir şey takıyorsunuz ya, o demek mi? Beni ilgilendirmez. Öf hadi be, beni arkadaşlarım bekliyor. Ben Barbie oynayacağım.
Suratsız. Dur bir düşüneyim ama. Hmm. Ya sinirli oluyor ya sulu gözlü oluyor. Elinden ben zor alıyorum yiyecekleri.
Mümkün olduğunca konuşmamaya çalışıyoruz <laughs> kendisiyle. Kendisi biraz huysuz olduğu için zararın olmuyor. Hep asi olduğun için bir şey fark etmiyor aslında. <laughs> Öyle yani.
Da bir muhabbet böyle. Ya benimki de ayın şu günü. <laughs> Bir iki gün geç başladı falan, hala olmadım falan. Terk ediyorum. Bir sürü türü, türü var bu petlerin falan. Yani ne oluyor ki? Garip yani. <laughs>
Lanet bir insan. Bize yersiz tripler mi atmıyor, ters ters mi konuşmuyor? Yatalak mümkün değil, çıkaramazsın. Çekil git. Eve geliyorum, böyle bir değişik hareketler, bir şeyler. Ya çekilmiyor ya, lanet bir insan.
Allah cezanı.
<laughs> Ailecek. <laughs> Biz bunları söyleyeceğim.
Bugünlerde iyi hissetmek için neler yapabiliriz? Bana bugün gelen bir paketi birlikte açalım istiyorum. Bu paket bana Orkid'den gelmiş. Böyle bir çanta. Tamamen özel gün... Ee, özel. <laughs> İki taraflı açılıyor galiba. Şöyle açıyorum. Açamadım. Bir tane çok tatlış bir su torbası çıktı. Su torbası zaten yaz aylarında bile neredeyse ben koyuyorum yani karnıma bunu. Çözüyor diyeyim yani, anladınız siz onu. Böyle bir çözüyor <laughs> yani. Böyle hislerimi yazabileceğim, içimi dökebileceğim bir defter düşünmüşler böyle kalemle birlikte. Bir ayna çıktı. Ayna. Aynaya bakmak istemiyorum ya, sivilcelerim çıkıyor. Aa, işte bu. İşte bu bana kendimi gerçekten iyi hissettirecek bir şey. Bu biliyorsunuz benim izlediğim <laughs> şekerlerden. Bilmiyorum Snapchat'ten takip eden var mı? Bir tane yiyeceğim bundan şimdi. Dayanamayacağım. Bir tane Orkid'in bu yeni Platinum pedlerinden çıktı. Bir tane de böyle bir büyüteç çıktı. Gözüm bozuldu galiba. Şeker hala yiyorum ya. Bu Orkid'in yeni pedinden bahsetmek istiyorum. Henüz deneme fırsatı bulmadım ama şimdi özelliklerini anlatacağım. Bu arada ben hakkımdaki gerçekler videosunda söylemeyi unutmuşum ama şimdi söyleyeyim. Bir itiraf daha. Ben e, yaşıtlarıma göre bayağı bir geç oldum. Yani lise birin yazında oldum. Ve herkes böyle e, biraz geç oldum ama hani olsun. Denedikten sonra yine tekrardan yorum yaparım tabii ki bu konuyla ilgili. Ama e, hiç böyle bir şey önereceğimi düşünmezdim <laughs> bir videomda. Çevreme size önermeden önce sordum, denettirdim. E, çok açık konuşuyorum bu videoda artık. Yani hepimize lazım olan en önemli şeylerden birincisi zaten emicilik ve bu konuda Orkid'in üstüne ben gerçekten tanımıyorum. Çünkü yıllardır onu kullanıyorum. Yani öbür türlü hani şeker, su torbası bir yere kadar en önemli şey bu tabii ki. Bu pedin teknik özelliklerine gelecek olursak ben bunu merak ettim. Çünkü gerçekten çok iddialılar bu teknoloji konusunda. Çok merak ediyorum bunu. Mikro yastıklı yan bariyerler kullanmışlar ve daha açıp hiç bakmadım, içini görmedim. Yani deneyeceğim ben de illaki bu ay. Seviyeyi bir tık daha arttırırız. İçine de bakarız istiyorum. Çünkü hakikaten nedir bu mikro yastıklı yan bariyer olayı? İlk defa dünyada Türkiye'de kullanılmış. Aa, normal. Bu rengi biliyorsunuz hepiniz. Bu normaldir. Bu normali ben son günlerde kullanırım. Ama evde mutlaka üç çeşidi oluyor yani. Çeşidini siz de bulunduruyor musunuz bilmiyorum. Ben pembe, lacivert bu mutlaka oluyor ve günlük yani. Dördü de bulunmak zorunda. Hepsinin belirli başlı günleri var. Ben öyleyim en azından. Siz nasılsınız? Bana aşağıda yorum yazın. Çok merak ediyorum. Bunda utanılacak, videoya çekilmeyecek, gösterilmeyecek hiçbir şey yok bence. Gerçekten normal orkidlere göre farklı. Garip bir dokusu var. Böyle küçük küçük yastıklardan oluşuyor gibi görünüyor. Büyüteçle bakılınca görünüyor tabii ki. Şimdi bir de mavi suyla olsaydı şöyle mavi su şuraya bir de emicilik testi yapardım. Çok reklamlarda özeniyordum ben <laughs> öyle şeylere. Çok yumuşak bir pet.
Yani Orkid'in kendini açtığı bir ped bence bu. Böyle şeyleri zaten çocukluğumdan beri merak ederdim, bu materyalleri falan. Bunun için de bir bilgi sahibi olmak gibi bir planım olabilir. Sürpriz olsun o da. Yani teknik özelliklerini gerçekten merak ediyorum. Sonuçta biz bunu hayatımız boyunca kullanıyoruz. Yani bayağı bir süre <laughs> boyunca kullanıyoruz. Hayatımız boyunca değil ama bu bizim için olmazsa olmaz gerçekten. Bunun olmadığını düşünsenize ne yapardık? Bilmiyorum, eskiden neler yapıyorlarmış. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi geldik asıl konumuza. Daha bu pedler zaten Eylül ayında satışa konuluyor. Yani dünyada ilk deneyenler biz olacağız gibi görünüyor. Özel günlerde ben kendimi iyi hissedeceğim. Tamam, benim kitim var ama sizin de olsun istiyorum. O yüzden bu sürprizlerden ve bu dünyada ilk defa Türkiye'de olan bu pedden sizin de denemenizi istiyorum. O yüzden böyle sürpriz bir kutum var. İçinde sürprizler var. Bu sürpriz kutudan on kişiye hediye etmek istiyorum. Ee, bunu ilk defa biz deneyelim istiyorum. Ben de henüz denemedim. Siz de benimle birlikte deneyin. Aynı zamanda deneyelim. Siz de eğer katılmak istiyorsanız bana aşağıda yorum olarak sizin neler yaşadığınızı küçük küçük böyle anlatarak katılabilirsiniz. Şey yapalım, yollamayayım, elden vereyim. Nasıl fikir? Yani buluşalım. Ee, ben zaten çok seviyorum sizinle karşılaştığım zaman sokakta kargocuyu bekleyeceğinize ben vereyim istiyorum. Bir çay içeriz, bir kahve içeriz. Bir şeyler yeriz. Tatlı yer miyiz bilmiyorum. İnşallah tatlı da yeriz. <laughs> Birlikte on kişi buluşalım istiyorum. Konuşalım istiyorum. Ne dersiniz? Eğer katılmak isterseniz ben de size elden vereyim bunu. Niye kargocu versin ki? Değişik oldu şimdi video. Bak bunu planlamamıştım. Olsun, ben mutlu oluyorum ya. on kişi katılsın. Umarım İstanbul'dasınızdır. Çünkü ben gelemem yani zannediyorum ki. Eğer İstanbul'da değilseniz de yollamak zorunda kalacağım. Ama umarım İstanbul'dan kişiler de olursa tanışırım. Ee, şu an tamamen <laughs> yazıyorum kafamdan. Yani bayramdan sonra, şimdi ben bayramda olmam büyük ihtimalle. Bayramdan sonra bence buluşalım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Sabırsızlıkla buluşacağımız günü bekliyorum. Bayramdan sonra bir gün aramızda sözleşerek. Ben zaten duyuruyor olurum. Snapchat'ten, Instagram'dan aşağıda bilgiler mutlaka yazıyor. Oralardan da beni takip ederek ne zaman buluşacağımızı falan e, konuşuruz diye düşünüyorum. Gerçekten planlamamıştım çünkü. Ama bence olur. Neden olmasın? Yani çok da güzel olur bence. Birlikte vakit geçiririz. Yani kit bahane olsun. Böyle görüşelim, elden vereyim. Daha samimi olsun istiyorum. Umarım katılırsınız. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok öpüyorum. Özel günlerde kolaylık diliyorum hepimize. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.